Beyler, nitroya bastıktan sonra drift atmaya başlayın. <laughs> Oğlum adam oyundan çıktı sinirlenip. Nitro basmadan önce hedefinizi seçin. Koşu yoluna hedef alın, basın. Aa, öldü mü? Ölmedi lan. Oha.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand'ın yeni bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde arkadaşlar birazcık eğlence tarzı olacak. Aksiyon burada farklı olacak. Bu bölümde çünkü Batman vs Humans yapacağız. Bakalım nasıl bir etkinlik. Ben de ilk defa göreceğim. Birkaç kişiden duydum ama nasıl bir oyun olduğunu, etkinlik olduğunu ben de çok bilmiyorum. Sizinle birlikte öğrenmiş olacağım. Bayağı eğlenceli olacak. O yüzden aşağıdan like atıp abone olup mutlaka serilerle alakalı yorum yapmayı unutmayın. Aşağıdan aynı zamanda abone olmayı da unutmayın diyorum. Daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Hadi direkt videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar 25.000 dolar ya da 30.000 dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. GTA 5 lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz 1 gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz 3 seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerim vesaire giriyorum. Bu robot değilim onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. OK diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? Abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmens yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki Arıyor ben diyor. Scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. CTRL'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. 973 yazıyorsunuz. Tak bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konum. O zaman hadi videoya geçelim. Aha millet giriyor. Oğlum ne çok insan geliyor lan. Bakın arkadaşlar chatte yazanı göstereyim. Batman vs Humans'ın 1 milyon para ödülü bizim ailenin ismi. Ya böyle büyük adamız kardeş. Değil mi?
Şimdi bu adamlar yana gelip selamünaleyküm diyeyim mi?
Hayır oğlum, adamları ezeceğiz biz birazdan herhalde.
Başlamadan
Oyunun amacı ne? Oğlum ne kadar çok insan var. Kaç kişi var lan orada? Bir 100 kişi var mı? Allah! Hoppa! Vay anasını!
Patlıyor, patlatıyor.
Dur dur yavaş.
Bir tane Alsanıza.
Hoppa! Dur. Allah! Oğlum ben rastgele görmüyorum.
Nathan gitti.
Dans ediyor, dans ediyor, ortada dans ediyor. Dans edenleri vurun.
O beyazlı şeydi.
Nathan gitti.
Tavşan, tavşan, tavşan. Aa, tavşanı koydum. Lan düşmemiş tavşan.
Siz insanlardan çok bize vuruyorsunuz.
Dur, Tavşan.
Mami abi.
Abi biri tarıyor abi.
Kim tarıyor lan?
Bilmiyorum, biri silahla taradı.
Ezdim o tarayanı herhalde. Ez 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 ez. Hop. Allah.
Ezmek mi daha eğlenceli, kaçmak mı?
Arabam bozuldu.
Kaçmak daha eğlenceli olabilir mi beyler?
Ya ezmek daha eğlenceli ya.
Bence araç ezmek daha iyi.
Aracın üstü ketçap oldu benim.
Dur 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 dur. Brokoli çekil. Çekil. Oğlum kimse kalmadı lan diyeceğim. Dur. Lan oğlum beni rahat bırakın.
Hayır,
Çarpışan oto oynuyor sanki. Bak bilerek sabit duranlar var.
Ya.
Ah, onu ezin, onu ezin. Bilerek sabit duranları ezin.
Köşelerden gidiyorlar. Köşelerdekileri de ezin.
Oo, ben Angelina yuvarladım.
Allah.
Bana ne çarpıyorsunuz? Allah.
Bir şey yanıyor, bir şey yanıyor, bir şey
Araba yanıyor, araba yanıyor.
Araba yanıyor. Araba yanıyor.
Benim de
Araba yanıyor. Araba
Kimin arabası yanıyor?
Benim aracım yanıyor. Benim de aracım yanıyor.
İşte kötü yanı bu. Dikkat edin, arabalarımıza dikkat etmemiz lazım.
Geldi geldi.
Oğlum araba bozuldu. Patladı araba, öldüm.
Ya böyle kaybedebilirsin de.
Ben de patladım, öldüm.
Yine bana vuruyor.
Adam ekmek yiyordu gözümün.
Oğlum egzozla yaktım adamı, egzozla. <laughs> Bir dakika dur. Dur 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 dur.
Hoppala. Yat aşağı.
Dur dur. Hop. Hop.
Abi çaktırmadan.
Oo Meriç seni yuvarladım, 3 kişi ezdik. Ölüyor mu direkt çarpınca ucuyla? Bir dakika deneyelim.
Lan Dino.
Bana çarpmayın ya.
Ben map'in dışına uçtum.
Bir dakika. Şöyle yapacağım. Geri geri geleceğim. Geri geri geleceğim. Egzozu yakacağım.
Aha, egzozla birini indirdim aşağı.
Ben birini daha öldürdüm.
Ben en az 10 kişi öldürdüm bu arada.
Süremiz ne kadar acaba?
Herkes bitene kadar benim araç patladı.
Beyler, beyler, nitroya bastıktan sonra drift atmaya başlayın. Egzozla birlikte de adam öldürüyorsunuz.
Evet.
Bak. <laughs> Oğlum adam oyundan çıktı sinirlenip. Dur bir dakika, bir dakika.
Bak şu köşede üçlü var, o üçlü çok iyi.
Hangisi?
Oğlum şu ileride bak, şu ileride köşede.
Adam saklanıyor.
Şunlar.
Bir tanesini öldürdüm.
Aha, ölmedi.
Ben de
Oğlum adam çok iyi yer bulmuş.
Abi ölmüyor adam. Şuna bak.
Vallahi ölmüyor.
Heh, öldü.
Oğlum yemek yiyor sürekli bu.
Evet.
Şuna odaklanın, şuna odaklanın. Şuna odaklanın.
Evet.
Aha, biri öldü. Diğeri hala ölmedi.
Bak şurada kurt kafalı bir eleman var. Ben şunu yok edeceğim. Et yiyor.
Enes.
Sana çarptım, adam öldürdüm iki kişi.
<laughs> Oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum bunlar deli gibi et yiyor.
Aha, kafalıyı öldürdüm.
Birini öldürdüm.
Oo.
Kurt kafalı ölmedi, hala yaşıyor bak.
Ben öldürdüm bir tane.
Oh.
Allah Allah Allah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kim kazanacak çok merak ediyorum. 1 milyonun sahibi kim olacak? Dur. Döndüremiyorum. Nitro, bak nitro basmadan önce hedefinizi seçin. Koşu yoluna hedef alın, basın. Aha öldü mü? Ölmedi lan. Aha. <laughs> Oğlum adam takla attı, hala ölmüyor.
Oğlum fake attı lan bana biri. Öldün oğlum sen.
Aha öldürdüm birini daha.
Oğlum bu siyahlı bak 4 araba ezdi.
Bak şu beyazlı, şu beyazlı. Aha ezdim.
Bak hile mi lan o? Bir dakika.
Kırmızılı.
Hop. Oğlum iki araba ezemedik adamı ya. Yine olmadı. Topla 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 gel.
Bak, biri köşelerde geziyor. Oğlum bak bug yapıyor biri. Niye bak köşelerde duvarın içinde geziyor.
Ölmedi hala abi. Nasıl bir canavarmış.
Oğlum niye ölmüyor şunlar?
Bunlar iyi oyuncular, sona kalanlar.
Lan ezemiyorum.
hop, Çarptım.
Oğlum adam ölmüyor.
Birini pat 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 yaptım.
Beyazlı.
Pat pat yaptım.
Aha öldürdüm onu da.
Dur dur, siyahlı siyahlı siyahlı.
Son iki kişi kaldı. Hadi bakayım.
Full odak kırmızı ayakkabılı.
Aha bir beyazlıyı vurdum.
Hadi.
Beyazlı geri ölmedi.
Oğlum Nathan ölmüş ya.
Onu ben yanlışlıkla ezdim.
Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla oldu ne?
Dur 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 dur.
Evet, rastgele bastım sana denk geldi.
Adam sövdü. Kazandı, kırmızılı kazandı.
Abi çaktırmadan beni çeksenize.
Stranger
Çaktırmadan beni çeksenize.
İnelim mi abi?
Kazandı şimdi.
aslında Bizden 3 kişi vardı aslında ya.
Evet. Yeah.
Michael, did you get the money?
Aramızda mı VS? Dur dur, aramızda VS. Dur. Aramızda VS'ymiş.
Silahım yok.
Bir dakika.
Ya silahım düştü ananıza.
Allah. Allah, vurdular beni. Sol yanımdan. Gençler beni indirdiler. İntikam almanız gerekiyor. Bizden herkes beceriksiz miymiş?
Zırh var bende, zırh var. Zırhlı giyeceğim. Dur. Emanet.
Bizden herkes beceriksiz miymiş?
Ben dost ateşini öldüm.
Kim öldürdü?
Abo. Enes Lens.
Lan Enes alabileceğim bizimki. Hadi bakalım. Adamlar iki kişi hayatta alamayız.
Aa, hayır.
Alamazsın. Şanımız yürüsün hadi. Hadi bir şanımızı yürüt.
Bir tane vurdum.
Aha.
Gitti o.
Bir tane kaldı. 1 vs 1 hadi.
Hadi.
Hadi şanımız yürüsün hadi.
Hadi lan.
Evet.
Lan biri daha geldi.
Admin abi.
Yeleğin vardır.
Hadi bir tane daha vurdum ona.
İndir lan. İndir lan.
Hadi be.
Helal lan.
Ya iki kişi oldular abi bak.
Son bir kişi, son bir kişi indi, diğeri indi.
Abi gitti ya.
Son bir kişi hadi. Hadi lan. Vurdum vurdum vurdum. Bir kere daha vur. Bir kere daha vur, indi. Hadi.
Ya hayır be.
Ah be. Ah be oğlum be.
3 kişi aldım ama ya. Hayır, 4 kişi aldım be.
Helal lan sana. Helal lan sana. Şimdi arkadaşlar bu bölümlük böyle bir aksiyonlu bir bölüm olsun.
Oğlum Barış abi sen
Ufak eğlence bölümü olsun. Bu bölüm bir de kasa açalım. Müthiş kombinasyon sağlayalım. Bir dahaki bölüm ama aileyle alakalı bir sürü gelişme ve aksiyon yaşanacak. Mutlaka kaçırmayın diyorum. Daha fazla şey yapmayalım. Hadi hemen bir kasa açılışına geçelim. 285 GC'miz var. Gençler ve genç kalanlar. Nerede Rolls Royce kasamız? Çakarlı Rolls Royce. Hazır mıyız? 20 GC ya verdim. Bugün bir tane araba çıkartmak zorundayız.
Kaç tane açacağız bundan?
Kaç tane? 6,
Bitene kadar aç
Hepsini.
2, 4, 6, 8, 10, 12.
abi.
Çıkana kadar aç.
6 tane açalım mı en az?
Aa, bitene kadar aç ya.
Çıkana kadar aç. Bundan istiyorum ben bu ananı avradını.
Oğlum satayım.
Aa
Oh çıktı.
Oğlum çıktı lan. Oğlum bitene kadar aç diyorduk.
Aa.
İkincide çıkarttık.
Tamam şimdi Bugatti'yi çıkar.
Aynen.
Şimdi Bugatti'yi açabiliriz çıkana kadar.
Şimdi Bugatti bu.
Bir ağaç daha çıkar.
Bugün araba çıkartma günü.
Oha.
Hatırlıyorsanız en son böyle bir 4 tane 3 tane çıkartmıştık. Arkadaşlar bugün bu çıkıyor. Çıkıyor mu sizce?
İlk de çıkması yok mu?
Ne oluyor?
Ne
Ne oluyor?
Abi yok ya, bir kere olur.
Ah.
Bu çıkar mı sizce? Oğlum biz bir arabada
Ya.
Çıkar çıkar.
toplam 100 milyonluk araba çıkartmıştık.
Abi karamsarlık olmasın abi, bence çıkmaz ya.
Çıkacak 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 hadi.
Bence de çıkmaz.
Oğlum çakarlı Rolls Royce çıktı. Daha biz ne isteriz ki ya?
2'de çıktı değil mi o?
Evet 2'de çıktı şu an, bir sürü GC'miz var da.
Ama önceki video bayağı açtık.
Evet.
Ya onun şansını kullandık.
Bence bugün bu arabadan çıkar.
Neyse sen.
Abi çıkana kadar bunu mu zorlayacağız?
Hayır zorlamayacağız. Sakin ya. Bir iki tane daha açalım.
10 olacak şimdi. Bak dur 10 olsun da parasını alan bari 1 milyon.
Aynen kaç? Zaten 10 GC bu kasa. 4 tane daha açılır mı?
6 4 tane daha aç.
Açılır ya. Ne olacak?
Aç.
Çıkartmışız biz.
Ya bence bitene kadar aç ya.
Rolls Royce'umuzu çıkartmışız. Dur, bitene kadar bunu açmayalım. Aşağıda zengin kasalarından da açalım.
Ha.
Pahalı kasalardan. Oğlum çok az veriyor bu. Parayı da az veriyor. Angelina. 145 GC'miz kalıyor sonrasında. Açtım.
Hadi. Ah be.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bu arabayı harbi istiyordum ama.
Bitene kadar aç abi ne olur.
Yok yok, şimdi birazcık değişik kasa açalım. Çok bunlardan açtık. Yeni arabamızı bir denemeye de gidelim.
Ben söyleyeceğim.
G kasayı da açmamız yok mu abi bir
Dur bekle. Yukarı
Çakarlı G
tane?
çıksana be.
kasa.
Dur. Yavaş yavaş yukarı çık.
Şunu açmak çok istiyorum.
Aç. 3 tane bundan aç.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla araba var.
Çok o birinci araba o kadar. Onu satayım.
Oy!
Oy.
Yes be!
Oo dedim ben size ama.
Oy.
Bir
Bugün araba
Oğlum.
Abi bu %4,5 şans ama.
tane daha çıkar bence abi.
Olsun oğlum.
Araç
Ha yo 2,5.
2,5. Ne %4,5.
çıktı ya. Araba çıktı ya.
Bir tane daha çıkar bence abi.
Sanki protolar daha iyi ya.
Yanar bir tane daha. Hadi. Ah.
Çıkmayacaktı biliyordum ama.
Bu kasadan bir tane daha çıkar ya. Bu kasadan bir tane daha çıkar.
Çıkmaz bence. Oğlum 65 GC'miz kaldı. Bence zorlamayalım.
Bak yukarı çık dediğimi aç, full ondan aç.
Neyi?
Yavaş yavaş çık. Ondan aç.
Tamam, full bundan açıyorum.
Çok güzel. Umarım çıkar.
4 tane açabiliyorsun abi.
Tamam, kalan fulle yani. Bunu açıyoruz.
Aynen.
Abi bir tane G kasa açman yok mu?
Umarım çıkar. Çok güzel bu.
Çakarlı.
Yok ya, G kasamız var.
Çakarlı ama.
Boş ver boş ver.
Bakalım.
Çakarlı şeyimiz var, o yeter bize.
Bakalım nasıl o. İki araba çıkarttık oğlum. Son zamanların acısını bizden aldı. İki araba.
Abi keşke en iyi arabayı çıkartsaydık oradan ya.
O arabayı ben de çok istiyordum, oradaki en iyi arabayı da. 5 GC'miz kaldı. 5 GC'ye de şuradan, tamam mı?
Has şey.
SS duvar aç. Aynen. Yok.
Şu yukarıda Benefactor 190 Evolution.
Acil bir araba şeye götürün. Bir Rolls Royce'a bakalım. Oğlum bu ne ya? Karlı araba nedir ya? Onu satayım.
Abo.
Bunu görmesin. Oha, sese bak.
Abi bu aracı bir de siyaha.
Hadi bunu siyah yapalım gidip.
Önce bir hastanenin oraya gel, beni bir al.
Geliyorum. Böyle bir ses yok bu.
Of.
Buna parça almamız lazım. Fullleyelim bu arabayı.
Abi sen şimdi Porsche'yi mi soracaksın bunu mu?
Yani ikisini de süreriz ya.
<chuckles>
Neredesin? Bin. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz diyelim arkadaşlar. Yeni arabamızla bakalım bir sonraki bölümde neler yapacağız. Bekleyin diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Bye bye.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little vice.